Herkese selamlar sevgili ShiftDelete nokta net izleyenleri, ben Mustafa. Bugün karşınıza güzel bir oyun listesiyle çıkıyoruz. Uzun süre oynayabileceğiniz, keyifle, sıkılmadan oynayabileceğiniz mobil oyunları sizler için listeledik. Hadi o zaman lafı uzatmadan videoya geçelim. Koronavirüs pandemisi nedeniyle birçok gün evde kaldık. Bununla birlikte artık yaz tatil dönemi de geldi. İlkokul öğrencileri sınava girdi, liselerine yerleşecekler. Lise öğrencileri de üniversite sınavlarına girdi ve üniversitelerine yerleşecekler. Artık kafa dinleme, rahatlama dönemi. Netflix gibi birçok platformu kullanırken bazen sıkıldığımızda mobil oyunda oynamak isteyebiliyoruz. Peki popüler oyunların dışında bir de daha az popüler olan ve sürükleyici olan oyunlar hangileri, sizler için detaylı bir şekilde listeledik. O zaman listemizin ilk sırasındaki Into the Dead ikiye bakalım. Into the Dead oyunu aslında yıllar önce çıkmış, Android platformunda çok tuttuktan sonra iOS için de geliştirilmiş bir mobil oyun. Neden çok tuttu derseniz oyunun mekanikleri oldukça basit ve birçok mobil cihazda çalışabiliyordu ve ardından Into the Dead iki çıktı. Into the Dead ikinin en önemli özelliği ise hikayeli olması. Hikayeli olmasıyla birlikte daha uzun süre, daha uzun soluklu oynayabileceğiniz bir mobil oyun oldu. O zaman bu oyunun detaylarına sizlerle beraber hızlı bir şekilde bakalım. Into the Dead ikide yönlendirdiğiniz karakter bir aile babası olarak karşımıza çıkıyor. Aile babası, yani yönlendirdiğimiz karakter kamyonetiyle ilerlerken bir trafik kazası yaşıyor ve trafik kazasının ardından arabadan silahını ve kendisini hızlı bir şekilde dışarı atarak zombilerle karşılaşıyor. Çünkü dünyayı zombiler basmış durumda ve bizim aile babamız da ailesine, karısına ve çocuğuna ulaşmaya çalışıyor. Bu ulaşma sürecindeki hikayeyi biz görüyoruz oyun içerisinde. Oyunun basit mekanikleri sayesinde hızlı bir şekilde oyunda ilerleme sarf edebiliyorsunuz. Bununla birlikte sadece düz bir platform oyunu gibi gözükse de araya giren videolar, fragmanlar ve oyun hikayesiyle alakalı detaylarla birlikte oyun çok da sürükleyici bir hale geliyor. Peki bu oyunda mekanikler nasıl işliyor? Sol tarafta bulunan analogla sağa sola hareketinizi gerçekleştiriyorsunuz. Sağ tarafta ise ateş butonu bulunuyor. Ateş butonuyla da karşınıza çıkan zombileri hızlı bir şekilde öldürmeniz gerekiyor. Eğer zombilere siz ateş edemeden karşınıza çıkarlarsa maalesef ölüyorsunuz, oyunun sonuna gelmiş oluyorsunuz. Yönlendirdiğiniz karakteri siz ileri geri hareketini vermiyorsunuz. O kendi kendine ileri komutuyla ilerliyor sürekli. İlerleme sürecinde de her öldürdüğünüz zombinin ardından sizin ilerlemedeki hızınız artıyor. Bu hız sayesinde daha zorlu zombilerle karşılaşıyorsunuz ve daha hızlı olduğu için oyun maalesef zombileri öldürmek oldukça zorlaşıyor. Kısacası yaz tatili boyunca keyifle oynayabileceğiniz oyunlar listemizin en başında Into the Dead iki yer alıyor. Uzun solukta keyifle oynayabileceğiniz mobil oyunlar listemizin ikinci sırasında Hide Online yer alıyor. Hide Online nasıl bir oyun? Buna bakalım istiyorum. Hide Online adı üstünde online olarak oynayabileceğiniz bir shooter oyunu ve bu shooter oyunuyla birlikte farklı bir deneyim yaşayacağınıza eminim. Peki bu deneyimi nasıl yaşayacaksınız? Öncelikle iki takım arasında bir savaşla başlıyorsunuz. Bu savaşta bir taraf nesne oluyor, bir tarafta ateş eden taraf oluyor. Bu nesneler herhangi bir ev içerisinde veya restoran içerisinde birçok nesne arasından birisi oluyorsunuz. Bu nesneler nedir? Masa, sandalye, bilgisayar, mouse gibi farklı nesneler olabiliyorsunuz ve diğer taraf, yani ateş eden tarafta sizi o nesneler arasından ayırt edip bulmaya çalışıyor. İki takım arasında saklambaç oyunu da diyebiliriz. Çok farklı bir deneyim sunuyor. Shooter oyunları arasında bence keyifli bir deneyim sunan ve eğlenceli olan bir oyun diyebilirim. Belli aralıklarla nesnenizden birden müzik sesi çalmaya başlıyor. Bu müzik sesi sayesinde sizi vuracak kişiler rahatlıkla sizi duyabiliyor ve görebiliyor. O müzik sesi sırasında hareket edebilirsiniz, kaçabilirsiniz veya vurulursanız ölürsünüz. Bu noktada da oldukça keyifli, oldukça eğlenceli mobil oyunlardan birisi diyebilirim. Peki o zaman lafı uzatmadan üçüncü oyunumuza geçelim. Üçüncü oyunumuz League of Legends sevenlerin hoşuna gidecek. Brawl Stars'ı zaten çok fazla duymuşsunuzdur. Popüler oyunlar arasında yer alıyor. Brawl Stars'ta nasıl bir oyun sizleri karşılıyor? Bunlardan bahsedelim. Real Time Strateji kategorisinde olan bu oyunda karşılıklı iki takım arasında üçer kişilik takımlarla savaşıyorsunuz. Bu genellikle uzak savaş değil, daha yakın savaşlar oluyor. Çimlerin arasına girerek saklanabiliyorsunuz ve iki takım arasında bayrak kapmaca, Team Deathmatch gibi modlarla savaşabiliyorsunuz. Bu oyun online bir oyun. Online kullanıcılarla oynadığınız için de uzun solukta oynayabileceğiniz, sıkılmadan oynayabileceğiniz mobil oyunlar listemizin üçüncü sırasında da Brawl Stars yer alıyor. Listemizin dördüncü sırasında benim en çok sevdiğim oyunlardan birisi yer alıyor. Neden en çok sevdiğim oyunlardan birisi diyorum? Çünkü yıllar önce ilk oynadığımda bu oyunu gerçekten grafikleriyle mobil cihaz dünyasında beni büyülemişti ve sonrasında gerçekten uzun solukta oynadığım oyunlar arasında yer almıştı. Peki bu oyun ne? Modern Combat. Modern Combat aslında F P S savaş türüyle karşımıza çıkan bir oyun ve F P S olmasıyla birlikte Call of Duty'deki bilgisayarda oynadığımız o hikayeleştirilmiş story modunu tamamen mobil cihazda yaşayabileceğiniz bir oyun. Bence mobil cihazınızda hikayeli bir savaş oyunu oynamak istiyorsanız gerçekten rahatlıkla, keyifle oynayabileceğiniz bir oyun. Bununla birlikte multiplayer modu da bulunuyor. Hem arkadaşlarınızla, yakın arkadaşlarınızla LAN üzerinden oynayabiliyorsunuz, hem de online olarak başkalarıyla savaş yapabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Hem hikaye modunu bitirdikten sonra oyunu uzun solukta oynayabileceğiniz bir hale getiriyor. Bence Modern Combat'ta uzun solukta oynayabileceğiniz mobil oyunlar arasında. Beşinci oyunumuz ise bilgisayardan çokça adını duyduğumuz Forza Street. Forza aslında bilgisayar tarafında yüksek grafikleriyle karşımıza çıkan bir yarış oyunuydu. Hatta yarış oyununun ötesinde arabayla gezebileceğiniz, çevreyi gerçekten muazzam bir deneyimle görebileceğiniz bilgisayar oyunuydu. Forza Street ise Mobil tarafta biraz daha farklı bir mekanikle çalışıyor. Bence uzun soluklu oynayabileceğiniz keyifli bir oyun diyebilirim. Peki Forza Street bilgisayarda oynadığınız gibi rahatça gezebileceğiniz açık dünya bir oyun mu? Forza Street aslında açık dünya bir oyun değil. Aslında bilgisayardaki gibi değil. Biraz daha farklı bir sistemle ilerliyor. Forza Street'in mekaniklerine bakacak olursak klasik bir yarış oyunu değil, drift oyunu olarak karşımıza çıkıyor. Sağ tarafta gaz pedalı bulunuyor. Sol tarafta ise nitro pedalı bulunuyor ve bu ikisi arasında geçiş yaparken köşelerden dönüşlerde drift yapmanız gerekiyor. Bir yandan da yanınızdaki rakibinizi hızlı bir şekilde önüne geçmeniz gerekiyor. Bu noktadaki en önemli şey ise doğru yerde, doğru anda gaza basmak, doğru yerde de frene basabiliyor olmak. Forza Street'te uzun soluklu oynayabileceğiniz mobil oyunlar listemizin beşinci sırasındaydı. Hadi o zaman altıncı sıraya geçelim. altıncı sırada Bullet Echo diye bir oyun yer alıyor. Bu Bullet Echo'nun en önemli özelliği bir shooter oyunu olmasına rağmen üstten gözükmeli bir karakteri yönlendiriyorsunuz. Oyunu tamamen üstten görüyorsunuz. Karakterinizin görüş açısı oldukça dar. Rakiplerinizi yakınlaştıkça görebiliyorsunuz. Yakınlaştıkça otomatikman ateş ediyorsunuz. Cihazınızın sağ tarafında bulunan buton ile de şarjörünüzü rahatlıkla değiştirerek rakiplerinize karşı meydan okuyabiliyorsunuz. Bu oyunun en önemli özelliği ise bu oyunu da online olarak arkadaşlarınızla oynayabilir ve keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Benzersiz oyun stilleri ve yetenekleri olan kahramanlar arasından seçim yapabilir ve çoklu oyuncu seçenekleriyle de arkadaşlarınızla birlikte eğlenerek oynayabilirsiniz. Açıkçası bu oyunları gerçekten severek oynadığımız için sizlerle de paylaşmak istedik. Umarım sizler de bu mobil oyunlarla keyifli vakit geçirirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.